Azizler duvarların içini görür derler. Peki ya kanayan elleri olan bir mistik rahibin bir evliliğe baktığında hiçbir şey görmemesi ne anlama gelir? İnancın olması gereken yerde boşluk. On yıllardır yan yana diz çökmüş bir çift ve ruhları okuyan adam yüzünü çevirir. Francesco Forgione, Padre Pio, 50 yılını San Giovanni Rotondo'da itiraf dinleyerek geçirdi ve siz konuşmadan günahlarınızı adlandırabiliyordu. 19-18'den beri parmakları olmayan eldivenlerinden kanayan stigmalar. Aynı gün birden fazla şehirde görülen bilokasyon. Saatler önce durduğu yerde gül kokusu. Ama 1953'te 32 yıllık evliliklerinin ardından Mario ve Lucia Bianchi itiraf kürsüsüne diz çöktüğünde onlara komünyon vermeyi reddetti. Ne görmüştü? Neyi eksik yapıyorlardı? Ve sonunda anladıklarında ne oldu? Eğer bu tür belgelenmiş mistik ve adanmışlık tarihine değer veriyorsanız abone olun. İşimizi desteklemenin en iyi yolu bu. Ayrıca bu yayını hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu metin, Vatikan gizli arşivlerinde bulunan Padre Pio'nun azizlik süreci için hazırlanan Positio'dan, özellikle 1969 ile 1974 arasındaki tanıklık ciltlerinden ve keşiş Gabriele Amorth'un 1982 ile 1987 yılları arasında tanıklarla yaptığı doğrudan görüşmelerden alınan bilgilerle araştırılmış ve gerçeğe dayanmaktadır. Bunlar popüler kitaplar değil, bunlar yemin altında alınan ifade tutanakları ve ifadelerdir. Şimdi bilgiye geri dönelim. 1917'de Caporetto'da savaştı. Sol elinden iki parmağını ve bir parça inancını kaybederek eve döndü. Lucia Donola, 1998 doğumlu, bir buğday tüccarının kızı. 1921'de evlendiler. San Nicola Katedrali, standart yeminler. Her pazar ayine katılırlar, dört çocuk yetiştirirler. Paskalya görevlerini asla kaçırmazlar. Kağıt üzerinde örnek Katolikler. Ama Padre Pio 1953 Mart'ında itirafa geldiklerinde başka bir şey görüyor. Onlara hayır diyor. Birlikte dua ettiğinizde geri gelin. Francesco Forgione 1903'te 16 yaşındayken Kapusen tarikatına girdi. 1910'da rahip oldu. 1916'da San Giovanni Rotondo'ya atandı. 1918 20. Eylül ayin sırasında stigmata ortaya çıktı. Çarmıha gerilmeyle eşleşen 5 yara, eller, ayaklar, yan. Doktorlar tarafından incelendi. Roma Üniversitesi'nden Profesör Amigo Bignami 1919 Temmuz'unda yaraları inceledi. Enfeksiyon yok, doğal bir neden yok. Yaralar her gün kanıyor ama asla kötüleşmiyor. 14 yeminli tanığa göre gül ve taze çiçek kokuyorlar. 1925'e gelindiğinde Hacılar Manastırı dolduruyor. Ayda binlerce. İtiraf sırası yokuş aşağı 200 metre uzanıyor. Tanıklar ayinin 2 saat sürdüğünü çünkü takdis sırasında vecde haline girdiğini belirtiyor. Gözyaşları ellerindeki kanın arasından akıyor. İçeri girdiğinizde günahlarınızı biliyor. 1939'da doğuştan kör olan Gemma di Giorgi 1947'de 8 yaşındayken ona getirildi. O dua etti. Kız gördü.
Palermo Hastanesi'nden alınan tıbbi kayıtlar optik sinirlerinin olmadığını doğruluyor. Bereketi sonrası görme yetisi kazandı. Tıbbi bir açıklama yok. Mario ve Lucia'nın tanıdığını sandığı adam bu. Duaları asla birleşmez ve Padre Pio boşluğu görür. Bu onları derinden etkiler. Lucia Foggia'ya otobüste dönerken ağlar. Mario 3 gün konuşmaz ama bir şeyler değişir. Birlikte oturup konuşurlar. Ne istiyor? Neyi kaçırıyoruz? Tanrı önünde bir birim olarak gerçek anlamda birlikte dua etmediklerini fark ederler. En derin korkularını veya umutlarını Tanrı önünde paylaşmamışlardır. Mario iş kaygılarını ve savaş ölülerini dua eder. Lucia çocuklar ve yaşlanan annesi için dua eder. Birbirleri için hiç dua etmemişlerdir. Birbirleri için asla Tanrı'ya yakarmamışlardır. Birbirlerinin sayesinde Tanrı'ya asla birlikte şükretmemişlerdir. Oğulları Giuseppe'nin 1941'de zatürre olduğunda gücü. Savaş sırasında 18 saat çalıştığında ailesini bir arada tutuşu. Lucia ağlar. Ona bu şeyleri söylediğini hiç duymamıştı. Sonra dua eder. Mario için Tanrı'ya şükreder. Dinginliği, soğukluk olmayan sessizliği ama koruyuculuğu. Kızlarına okumayı öğretme şekli. Komşunun kapısını sorulmadan nasıl düzelttiği. Mario'nun gözleri kapalı kalır ama çenesi sıkılır. Kendini hiç böyle görmemişti. İtiraf sırası 6 saat sürüyor. Beklerler. Padre Pio'nun yanına ulaştıklarında o bitkin durumda. Elleri kanlı gazlı bezle sarılı. Onlara bakar, gözleri değişir, gülümser. Oturun, anlatın. Birlikte dua ettiklerini anlatırlar karşı karşıya. Lütuf adlandırmaları, yakarma. Birbirleri için Tanrı'ya şükretme. Padre Pio başını sallar, sesi yumuşaktır. Şimdi evlisiniz, şimdi birsiniz. 1921'de kaybettiğinizi buldunuz. Onları aforoz eder, onlara komünyon verir, onlara söyler. Bunun ne anlama geldiğini göreceksiniz yakında. Terlizzi Lucia'ya söyler. Saatler, belki bir gün. Aileyi getirin. Doktor Terlizzi tekrar kontrol eder. İmkansız. Hasar hala orada ama ritim tutuyor. Ertesi sabah Mario bilinci açık. Zayıf ama canlı. Terlizzi'nin açıklaması yok. Vaka kaydını tutar. Bu kadar şiddetli bir kalp krizi. 1953'te hayatta kalma oranı %5'ten az. Mario yaşıyor. 3 hafta sonra taburcu edilir. Kasım'da matbaaya döner. Karanlık ve uzak bir yerlerdeydim ve dua eden sesini duydum. Ona geri döndüm. Lucia anlar. Padre Pio biliyordu. Neler olacağını görmüştü. Onları hazırlamıştı. Bir test için değil, hayatta kalmak için. Haziran ve Temmuz'da birlikte inşa ettikleri dua, Eylül'de Mario'yu geri çeken ip oldu. Mario'ya bakar. Onu duydun. Mario başını sallar. Padre Pio der ki, işte güç bu. İki kişi tek yürek olarak dua ettiğinde ölüm boyun eğer. Her zaman değil, her zaman değil. Ama birlik gerçek olduğunda lütuf farklı hareket eder. O aylarda bir köprü inşa ettiniz. Hastanede onun üzerinden geçti. O devam eder. Çoğu çift yan yana yaşar. İyi insanlar. Her hafta ayin ama dualarını birleştirmezler. İki kalırlar. Siz bir oldunuz. Bu canlı bir sakrament. Teslim olurlardı. Kızları Anna Maria azizlik soruşturmasında tanıklık eder. Tüm evimizi değiştirdi. Onları her gece birlikte dua ederken gördük. Bilmediğimiz bir birliktelik gördük. Onlardan öğrendik. Kağıt imzalayıp aynı evde yaşayan iki insan canlı sakrament değildir. Bu bir sözleşmedir.
Sakrament, iki ruh Tanrı önünde birleştiğinde nefes alır. Birlikte dua etmek oksijendir. Onun olmadan evlilik hayatta kalır ama gelişmez, parıldamaz. Birini ölümden geri çekecek gücü taşımaz. Ayine katıldılar, çocuk yetiştirdiler, hile yapmadılar, yalan söylemediler veya çalmadılar. Ama ikilerdi, bir değil. Aradaki boşluğu görebiliyordu. Ruhları arasındaki mesafeyi. Onlara komünyon vermeyi reddetti çünkü günah işledikleri için değil, aç oldukları ve bunu bilmedikleri için. Komünyon birlik demektir. Eşinizle birlik pratiği yapmadıysanız Tanrı ile birliği alamazsınız. Görünmez olanı gördü. Günah çıkarma konusunda günde 15 saat harcadı, 5 yaradan kanadı. Savaş alanlarına ve ölüm döşeklerine bir lokasyon yaptı. Odadan ayrıldığında gül gibi kokuyordu. Ruhları açık kitaplar gibi okuyordu. Bu frekansta çalıştığınızda evliliğe farklı bakarsınız, kibar yüzeyi görmezsiniz, temeli görürsünüz. Ve eğer temel tek bir birleşik kemer yerine iki ayrı sütun ise bir şey söylersiniz. Mario ve Lucia'nın mesafesi benzersiz değildi, normaldiler. Sorun bu, normal, iki kişinin ayrı ayrı dua etmesidir. Normal, tek çatı altında paralel yaşamlar sürmektir. Normal, işlevsel ama kaynaşmamış demektir. Padre Pio normali reddetti, sakrament talep etti ve sakramentin bir maliyeti var. Gurur maliyeti. Diğerine olan ihtiyacınızı adlandırmanız gerekir. Gizlilik maliyeti. Gerçek korkularınızı açıkça dua etmeniz gerekir. Kontrol maliyeti. Eşinizin sizin için yakarmasına izin vermeniz gerekir. Çoğu çift bu bedeli asla ödemez. Uzak kalırlar ve buna saygı derler. Ayrı kalırlar ve buna bağımsızlık derler. Padre Pio buna açlık dedi. Ağustos'tan sonra ise şefkatliydiler. Önceden işlevseldiler. Sonrasında ise parıldıyorlardı. O kelimeyi kullanıyor, parlıyorlardı. Eve girdiğinizde farkı hissedebildiğinizi söylüyor. Dua havayı değiştirdi. Babası daha yumuşak oldu. Annesi daha cesur oldu. Cümlelerini tamamlarlardı. Daha çok gülerlerdi. Daha çok dokunurlardı. Omuzda bir el, mutfakta kısa bir kucaklaşma gibi küçük şeyler. Sakrament canlandı. Bu bir hayatta kalma hikayesi. Mario'nun kalp krizi bunu kanıtlıyor. Eğer Haziran ve Temmuz'da o dua köprüsünü inşa etmeselerdi, Eylül farklı biterdi. Lucia hastane yatağında yalnız otururdu. Dua ederdi, evet. Ama bu onların duası olmazdı. Onun duası olurdu. Ve dua paylaşıldığında farklı işler. Yakarma, diğer kişi ona teslim olduğunda daha fazla ağırlık taşır. Mario, Lucia'yı duydu. Çünkü 3 ay boyunca Tanrı önünde birbirlerini dinlemeyi pratik etmişlerdi. Sinir yolları kazınmıştı. Ruhsal sinaps ateşlenmişti. Beklenen hayatta kalma süresi 12 saatten az. Ancak Mario yaşıyor. Terlizzi 3. Ekim'de bir takip notu yazıyor. Hasta stabil, ayakta, ejeksiyon fraksiyonu %38'e yükselmiş. Tıbbi açıklama yok. Standart iyileşme modellerine aykırı. Onları uyarmadı. Sadece onları hazırladı. Talep ettiği dua atlanacak bir çember değildi. Bir eğitim gibiydi. Birini derin suya düşmeden önce yüzmeyi öğretmek gibi.
Kalp krizini görüyordu ve onları önemli olacak tek araçla donatıyordu. Şöyle diyebilir miydi? Mario, kalbin zayıf, eşinin yakarmasına ihtiyacın var, şimdi birlikte dua etmeye başla. Ama mistikler bu şekilde çalışmaz. Verimlilik yerine sürece güvenirler. Zorlanan lütfun boşa giden lütuf olduğunu bilirler. Mario ve Lucia gücü kendileri keşfetmeliydiler. Eğer Padre Pio onlara nedenini söyleseydi korkudan itaat ederlerdi. Korku güdümlü duasıdır. Onu kendileri seçmeliydiler. Ondan zevk almayı bulmalıydılar. Bu yüzden mücadele etmelerine izin verdi. İki kez başarısız olmalarına izin verdi. Reddedilmenin acısını hissetmelerine izin verdi. Ve sonra keşfetmelerine izin verdi. İnsanlara komünyon reddetti. Doktorlar, avukatlar, her gün ayine katılanlar. Kırık bir şey görüyordu. Genellikle ilişkiydi. Koca ve karı soğuk. Ebeveynler ve çocuklar yabancılaşmış. Kardeşler sessiz savaşta. Onlar uzlaşana veya en azından deneyene kadar onlara Ekaristiya vermezdi. İnsanlar bu yüzden ondan nefret ettiler. Ona zalim dediler. Ama o komünyonun birlik olduğunu söyledi. Bölünmüş yaşarken onu alamazsınız. Rahip Parente 1951 ile 1965 yılları arasında Padre Pio'nun komünyonu reddettiği ve kişinin değişmiş olarak geri döndüğü 47 dava belgeledi. Bazıları aylar sürdü, bazıları yıllar sürdü. Ama geri döndüklerinde farklıydılar. Evlilikler iyileşti, aileler yeniden birleşti, sakrament parladı. Rahip Parente yazıyor, başlangıçta çok sert olduğunu düşündüm. Sonra meyvesini gördüm. Reddettiği insanlar en güçlü inananlar oldu. Sakramentin otomatik olmadığını öğrendiler. Canlı olduğunu öğrendiler. Bir şey talep ediyor. Eşiniz için Tanrı'ya şükredin. Ayrıntıları adlandırın. Onlar için yakarın. Başarısız olduğunuzda itirafta bulunun. Planlarınızı teslim edin. Her gün bunu yapın. Atlamayın. Güç yavaş yavaş birikir. Kadınlar korkularını itiraf etmekten hoşlanmazlar. Gurur onu öldürür. Rutin onu öldürür. Ekranlar ve programlar onu öldürür. Ama onu sürdüren çiftler aynı şeyi bildirdi. Evlilik dönüştü. Mükemmel değil, çatışmasız değil ama daha derin, daha güçlü, bağlantılı. Çünkü görüyordu. 50 yıl boyunca o itiraf kürsüsünde oturdu ve binlerce evliliği dinledi. Örüntüleri duydu. Dövüşen ama birlikte dua eden çiftler evli kaldılar. Kibar ama ayrı dua eden çiftler ayrıldı. Mimariyi gördü. Haritaladı. Yük taşıyan duvarları biliyordu. Birlikte dua etmek yük taşıyordu. Onun olmadan her şey çatladı. Padre Pio kalpleri okuma yeteneğine sahipti. Mario ve Lucia Mart 1953'te önünde diz çöktüğünde ruhlarını gördü. Boşluğu gördü. Ayrı yörüngeleri gördü. Söylenmemiş kırgınlıkları ve tanınmamış lütufları gördü. 32 yıllık işlevsel mesafeyi gördü ve değişmezlerse ne mal olacağını gördü. Bu yüzden müdahale etti. Kanon hukuku daha katıdır. Pastoral yaklaşım daha naziktir. Ama Padre Pio modern değildi. Kadim idi. Çöl babaları gibi davrandı. Kaba, doğrudan, tavizsiz. Ruhunu rahatlığından daha çok önemsiyordu. Sert bir gerçeği duyman gerekiyorsa onu söylerdi. Reddedilmen gerekiyorsa reddederdi. Ve uyandırılman gerekiyorsa seni sarsardı.
Doktor Terlizzi'nin becerisi önemlidir. Mario'nun bünyesi önemlidir. Ama Lucia'nın tanıklığı net. Diyor ki, kocamın beni duyduğunu biliyorum. Duanın onu geri çektiğini biliyorum. Hissettim. Bu kanıt değil, bu tanıklık. Ve lütuf ekonomisinde tanıklık önemlidir. Bu tarih üzerinde 5 benekli yaraların çıktığı günden tam 50 yıl sonraydı. 81 yaşındaydı. Cenazesine binlerce kişi katıldı. Hacılar her kıtadan akın etmişti. Mario ve Lucia da oradaydı. Tabutunun başında diz çöküp birlikte dua ettiler. Anna Maria bunu şöyle anlatıyor. 15 yıldır ettikleri duaları fısıldaşarak el ele tutuşmuşlardı. Padre Pio'ya şükrettiler. Birbirlerine şükrettiler. Görevlilerinden Padre Pio'dan kendileri için şefaatçi olmasını dilediler. 10 dakika sürdü. Sonra ayrıldılar. Sessizce gerçekleşenlerdi. Yıkılan evlilikler onarıldı. Kayıp ruhlar bulundu. Günahlar itiraf edildi. Hayatlar yeniden şekillendi. 50 yıl boyunca günah çıkardı ve elleri kanadı. İşi buydu. Mucizeler ise bu işin yan ürünleriydi. Ancak onları tanıyanlar bunun bir mucize olduğunu söylüyor. Anna Maria şöyle şahitlik ediyor. Babam 1953'te ölseydi ailemiz paramparça olurdu. Hazır değildik. Ebeveynlerimin kurduğu dua bizi bir arada tuttu. Bu bile yeterince mucize. Padre Pio bu kırılmayı gördü ve kutsamayı reddetti. Onarım istedi. Ve onlar itaat ettiler. Yavaşça, acı verici bir şekilde ama itaat ettiler ve kutsallık canlandı. Birlikte diz çökün, sesli dua edin. Spesifik olun, ancak spesifiklik asıl sorun. Çoğu çift genel geçer dualar eder. Ailemizi kutsasın, çocuklarımızı korusun, ihtiyaçlarımızı karşısın. Güvenli dualar, uzak dualar. Padre Pio isim ve detaylar istiyordu. Lucia'nın hasta olduğumda çorba yaptığı için Tanrı'ya şükürler olsun. Mario'nun yağmurda çatıyı tamir ettiği için Tanrı'ya şükürler olsun. Lucia'nın sırt ağrısının hafiflemesi için dua edin. Mario'nun öfkesinin yumuşaması için dua edin. Dün Lucia'ya karşı soğuk davrandığımı itiraf ediyorum. Mario'nun sorusunu görmezden geldiğimi itiraf ediyorum. Bütçeyi kontrol etme ihtiyacımı teslim ediyorum. Onun annesinden duyduğum korkuyu teslim ediyorum. Spesifik, kırılgan, gerçek. Zayıflığımızı gizlemeyi tercih ederiz. Ancak kutsallık gizlilikte işlemez. Kutsallık açıklıkta işler. Evlilik açıklık için en güvenli yer olmalıdır. Ama birçok çift bunu hiç denemez. Kibar kalırlar, uzak kalırlar, gücü kaçırırlar. Sabah 5'te ayin yapar ve bu 2 saat sürerdi çünkü takdis sırasında ağlardı. Tanıklar onun mihrapta titrediğini anlatır. Gözyaşları ellerinden akan kanla karışıyordu. Gösteri yapmıyordu. Çekilen acıyı gerçek zamanlı yaşıyordu. Her ayin bir Kalvari dağıydı. Her ekmek parçası bedendi. Mesih ile mistik bir birliktelik içinde yaşadı. Bu yüzden ruhsal hastalıkları teşhis edebiliyordu. Kaynağın başında yaşadı. Evli çiftlerin günde 15 saat dua edemeyeceğini biliyordu. İşleri vardı, çocukları vardı, faturaları vardı. Bu yüzden onlara mümkün olan bir şey verdi. Gecede 15 dakika. Birlikte diz çökün. Sesli dua edin. Spesifik olun. Hepsi bu. Kahramanca değil, manastır hayatı gibi değil. Sadece tutarlı. Ve tutarlılık köprüyü inşa eder.
Lucia'nın kız kardeşi de aynı kelimeyi kullanıyor. Padre Pio'nun kendisi de 1957 tarihli, şimdi Kapüsen arşivlerinde bulunan bir mektubunda kullandı. Eşler arasındaki dua, lütfun seyahat ettiği köprüdür. Olmadan lütuf başka bir yol bulmak zorundadır. Onunla lütuf doğrudan akar. Birbirinizin iletkeni olursunuz. Mektup, tavsiye isteyen Milano'da bir çifte yazılmıştı. Padre Pio'nun ruhsal çocukları arasında dolaştı. Dil akılda kaldı. Mario ve Lucia bunu aşamalar halinde deneyimledi. Haziran, garip, gergin dualar, kitaptan okuma. Temmuz, daha doğal, kendiliğinden gerçek şeyleri adlandırmaya başlama. Ağustos, akıcı, gözyaşlı, derinden bağlı. Eylül, ateş altında test edildi, baskı altında tutuldu. Ekim ve sonrası alışılmış, temel, sarsılmaz. İlerleme aylar sürdü ama devam ettikleri için oldu. Her gece diz çöktüler. Yorgun olsalar bile dua ettiler. Kızgın olsalar bile dua ettiler. Hastalık ve stres ve can sıkıntısı boyunca dua ettiler. Tutarlılık kanalı oydu. Bir ay içinde değil, bir yıl içinde değil ama yavaşça boşluk geri dönecek. Çok genişleyene kadar fark etmeyeceksiniz. Sonra ne olduğunu merak edeceksiniz. Çift ona inanmadı. Birkaç ay sonra birlikte dua etmeyi bıraktılar. 5 yıl sonra boşandılar. Padre Pio'ya geri döndüler ve haklı olduğunu itiraf ettiler. O da dedi ki yeniden başlayın. Çok geç değil. Yeniden başladılar, barıştılar. Ortak duayı sürdüren çiftler evli kalırlar. Her zaman mutlu olmayabilirler. Her zaman kolay olmayabilir. Ama kalırlar. Birlikte dua etmeyi bırakan çiftler uzaklaşır. İstatistikler gayri resmi ama tutarlı. Peder Parente 1951 ile 1968 yılları arasında Padre Pio'dan yardım isteyen 30 çifti takip etti. Günlük ortak duayı sürdüren 22 çift evli kaldı. Bırakan 8 çift 10 yıl içinde ayrıldı. Küçük bir örneklem ama desen açık. Kanadı ve dua etti ve acı çekti. Mucizeler önemliydi. Ama binlerce ruhun yavaş dönüşümü daha büyük mucizeydi. Keşfettikleri güç onlara özgü değil. Herkese açık. Her evli çift birlikte diz çöküp sesli dua edebilir. Her çift birbirleri için Tanrı'ya şükredebilir ve birbirleri için şefaatçi olabilir. Her çift birlikte itiraf edip teslim olabilir. Yöntem basit. Engel kibirdir. O kadar kırılgan olmak istemeyiz. Eşimizin duasına ihtiyacımız olduğunu kabul etmek istemeyiz. Başarısızlıklarımızı yüksek sesle adlandırmak istemeyiz. Bu yüzden yalnız dua ederiz. Uzak kalırız, gücü kaçırırız. Kutsallığı teoriden yaşanmış gerçekliğe taşır. Lütfun seyahat ettiği köprüyü inşa eder. Doğaçlama yapmadı. İnşa ettikleri dili kullandı ve Mario onu duydu. Sesini takip ederek geri döndü. Tanrı onları daha çok sevdiği için değil ama kutsallığa daha tam katıldıkları için. İki bedenin bir olmasının gizemini yaşıyorlar ve bu gizem güç taşır. Onun için evlilik bir sözleşme değil, mistik bir birliktelikti. İki kişinin bir olması metafor değildi. Kelimenin tam anlamıyla öyleydi. Ve bir çift o kelimenin tam anlamıyla birliği yaşamıyorsa boşluğu görebiliyordu. Bu yüzden müdahale etti.
Müdahalelerinin çoğu kaydedilmedi. Düzelttiği çiftlerin çoğu sıradan hayata geri döndü. Ama yöntem aynıydı. Boşluğu gör, adını koy. Kutsamayı reddet. Değişiklik talep et. Bekle. Meyveyi kutsala. Kocam ve ben 31 yıldır her gece birlikte diz çöktük. Zor zamanlar geçirdik. Ama hiç uzaklaşmadık. Dua bizi tutuyor. Kardeşleri de aynı şeyi bildiriyor. Desen aktarıldı. Bir nesil bir sonrakine öğretti. Padre Pio'nun müdahalesi ileriye doğru dalgalandı. Mario ve Lucia çocuklarına tanıklık etti. Çocukları kendi çocuklarına tanıklık etti. Zincir tutar. Tıpkı Mario ve Lucia'nın 1953'te olduğu gibi. Birlikte ama ayrı. İşlevsel ama kaynaşmamış. Birlikte mi dua ediyorsunuz? Yalnız mı? Birbiriniz için şefaatçi mi oluyorsunuz? Yoksa sadece birlikte mi yaşıyorsunuz? Eşiniz için spesifik olarak mı şükrediyorsunuz? Yoksa sadece genel mi? Başarısızlıklarınızı eşiniz yanındayken Tanrı'ya itiraf mı ediyorsunuz? Yoksa saklıyor musunuz? Bu sorular boşluğu ortaya çıkarır. Çoğu çiftte boşluk vardır. Çoğu çift aynı çatı altında paralel hayatlar yaşar. İyi insanlardır, dindardırlar. Ama bir değil, ikidirler. Şöyle yazıyor. Baba Mario evde. Doktorlar mucize diyor. Ben duanın olduğunu söylüyorum. Birlikte dua etmeyi siz öğrettiniz. Hazır olana kadar bizi reddettiniz. Şimdi nedenini anlıyorum. Dua onu kurtardı. Dua bizi kurtardı. Göremediğimizi gördüğünüz için teşekkürler. Hazır olana kadar bizi reddettiğiniz için teşekkürler. Asla birlikte dua etmeyi bırakmayacağız. Her gece ölümüne kadar. Mektup 3 sayfa. El yazısı. Lucia'nın yazısı titrek ama net. Hala sindiriyor. Hala hayran kalmış durumda. Ama emin. Kanayan ellerin her gün ekmeği kaldırması. Mistik, evet. Ama aynı zamanda işçi. Ruhları tek tek konuşmalarla kurtarma, günlük işiyle boğuşan. Çoğu hikayesini hiç anlatmadı. Çoğu sıradan hayata karıştı. Ama meyve kaldı. Onarılan evlilikler, sağlam aileler, akan lütuf. Normal sadece yaygın demek ve Padre Pio yaygın olanı reddetti. Canlı kutsallık talep etti. Yarın gece tekrar yapın. Ve bir sonraki gece. Ve bir sonraki. Durmayın. Köprü inşa olsun. Lütuf aksın. Kutsallık canlansın. Çünkü köprüyü inşa etmişlerdi. Çünkü lütuf akabiliyordu. Çünkü birdiler. Kalp krizinden sonra 21 yıl boyunca her gece birlikte dua ettik. Hiç kaçırmadık. Bazı geceler yorgunduk. Bazı geceler kızgındık. Bazı geceler istemiyorduk. Ama diz çöktük. Dua ettik. Birbirimiz için Tanrı'ya şükrettik. Ve evlilik her yıl daha da güçlendi. Padre Pio göremediğimiz bir şeyi gördü. Bulana kadar bizi reddetti. Ne kadar sert olduğuna minnettarım. Rahat kalmamıza izin vermediği için minnettarım. Rahatlık bizi öldürürdü. Dua bizi kurtardı. Not onlar için değildi, kendisi içindi. Bir hatırlatma, bir onay, iş bitmişti.